Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, bir önceki videomda e, şey yapmıştım. E, bir şeyler yapmıştım işte, izleyenler bilir. E, elektrikler gittiği için canım sıkıldı ve e, şu dağınık e, şöyle dağınık dolabımı toplamaya karar verdim. Ve e, birazını topladım çok şey olmasın diye. Yerde de var. İşte öyle sizlerle beraber toplayacağım ve kıyafetlerimi falan da göstereceğim. E, bu arada e, az bir dakika video çekebilir çünkü yani boş verin, yer dolmuş, ondan dolayı diyelim biz. Şimdi kameramı koyacak bir yere arıyorum. Bir dakika, aklıma geldi. Heh. Aha vallahi durdu. Şunun içine koydum. Ama tabii arkasına da yastık koydum. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle yapalım. Birazcık uzaklaştıralım. Tamamdır. Arkadaşlar ben şimdi kışlıklarımı ayırttım. Kışlıklarım daha bir bilmiyorum. Belki vardır daha. Tamam. Şurada bir tane şunu da aldık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buraya kışlıklarımı koyuyorum. Şimdi e, ne yapacağız biliyor musunuz? İyice bir kışlıklarımı arayacağım. Sizlerle beraber bakacağız. Şurada bu mont benim değil, kardeşimin. Bu ne? Bundan sonra göstereceğim, yeni aldım. Bu ne? Kalsın. Bu ne? Kapkalın. <laughs> Bir tane pembe eşofman. Evet bakalım. Bu ne? Bu kalın ya, ben bunu giymem. Arkadaşlar bir tane siyah e, şey buldum.
Dolabı topluyoruz. Çek.
Geldi canımı sıktı gitti. Ha ben nereye koydum eşofmanı? Hı. Şimdi burada siyah eşofmanımız var. Bunu da buraya koyduk. Ay. Bir tane daha eşofman buldum. Bu ne? Ha bunu yana almıştım doğum günüme diye. Bu da kalsın.
Di, di, di.
Aha parfüm arıyordum. Parfüm buldum. Şaka. Bakın parfüm de buldum. Sıkalım.
Di, di, di.
Ay arkası da geliyor. Ee, bu kalsın dedik. İnce bir tane uzun kollu tişört buldum. Siyah, kırmızı. Şu ince ama e, bunu giyerim. Çok ince hatta bu. Bunları giymem. Bunlar da kışlık. Ana çarşafımı buldum.
Tamam. Şunları, şunlar yazlık. Şurada kalsın. Bence yok. Aa, çorap buldum. <laughs> Şimdilik yok. Bir tane daha askı buldum. <laughs> ee, şimdi arkadaşlar ilk olarak şunları bir çıkartalım. Çünkü bunlar da kışlık. Düzgün bir şey olsun. Şimdi arkadaşlar, şimdi yazlık olanları katlayacağım. Ya da bir dakika. Şimdi şu üst var ya. Şu üstte e, kışlıklarımı ben koyayım geleyim. Koydum arkadaşlar şimdi orayı. Hemen yazlıklarımı katlayacağım. Evet, hemen katlayalım. Şu şort. Elbise. Manzara elbise. Bir tane kat pantolon. Hemen kat pantolonu da şortun üzerine koyalım. Bir tane daha elbise. Bu elbiseyi bayılıyorum. Evet. Şöyle elbisenin üzerine koyalım. Genellikle hepsini göstereceğim. Şöyle bir tane etek, bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle bir tane etek. Çok türlü. Çok güzel ama. Şunu da koyalım. Bu tulumla video çektiğimi hatırlıyorum diye düşünüyorum. Bir tane tulum. Bu arada hiç böyle çevirmeyle uğraşmıyorum. Bir hafta sonra yine aynı olacak. Yine toplayacağım ama bu sefer videosunu çekmeyeceğim. Hep video çekersek. Yani şunu çevirelim ya. Bunu göstermek istiyorum. Şöyle bir tane e, tişört. Bunu da çektiğimi düşünüyorum. Bu olmadı. Şunu da şuraya koyalım. Ama bu eteğe bayılıyorum. <laughs> Ama evin içine giriyorum biraz kısa. Eskiden şu kadarcık daha büyüktü. Giyiyordum hep. Şöyle ama yine de giyiyorum. Hoşuma gidiyor. Şunu da şunun üstüne koyalım. Aha. Bunu bayrama giymiştim ben. Ee, bayramlık elbise almayacağım. Niye mi derseniz? Ee, niye mi derseniz? Çünkü arkadaşlar yazan yasak var, nereye gideceğiz? <laughs> Hani gitmeyiz de yani. Biraz kötü oldu katlamasam. O eteğe bayılıyorum. Bayramda da belki onu giyerim. Aa, eteğin altına şöyle, şöyle şortlar giyiyorum. Şunun üstüne koyalım. Bir tane daha sarı tişört. Ben genellikle siyah seviyorum eşofman olarak. Siyahım çok genellikle. Bir tane eşofman. Kısa. Şort değil ama. Evet, şura üçüncü bölmemizi açalım. Pardon pardon. Aha. Şu eteğin üstüne de bunu giymiştim. Böyle. Şöyle üçüncüyü açalım. Burada kameramız kaymış. Ve üçüncüyü açtık. Evet şöyle. Şöyle bir tane tişört. Şöyle. Bir tane de şöyle desenli bir tane şeyim var, elbisem. Hiç katını bozmuyorum. Bir tane şortum var. Bildiğiniz şort. Yani elbisenin altına giymiyorum. Öyle bildiğiniz şort. Ne? Burada bir tane şey var. Ama kışlıklarını oraya koyarım diye düşünüyorum. Evet, oraya koyarım. Şurada bir tane bununla da video çektiğimi düşünüyorum. Bir tane şey var. Bunu bırakalım. Kat pantolon var. Burada. Şöyle gri çizgiyle doğum günüme giymiştim hatta. Hediye. Hemen giydim. Burada şey var. Bu da hediye doğum günüme. Siyah. <laughs> Benim siyah sevdiğimi biliyorlar. Genellikle siyah giyiyorum. Tamam. Burada bir tane ipince bir tane şey var. Ama giymiyorum ya bunu. Yırtıldı çünkü.
Ha. Ay. Tamamdır. Bir tane e, şey, ben bunu böyle almıştım. Böyle de giyen var, böyle de giyen var. Ben bunu böyle giyiyorum. Bunu da tek giyiyorum. Bu da göbek üstü. Aynı boyumla zaten. Bu birazcık pembeden. Az bir şeycik. Az bir şeycik. Şunu şunun üstüne koyalım. Son olarak e, şöyle yazlarda kullandığım bir tane böyle ceket var. Genellikle bunu sahra kalktığımda giyiyorum. İnce ya. Bunu katlayamıyorum ya. Kalsın orada. Burada bir tane ceket var. Hı. Tamamdır. Yeah. Ee, şimdi şunları koyalım. Koyalım. Birinciyi buraya koyduk, görüyorsunuz. İkinciyi koyalım. İkinciyi de buraya koyduk. Üçüncüyü koyalım. Üçüncüyü de koyduk. Tam böyle e, düşecek oldu. Ay, burada daha bir sürü şey varmış. Ee, şöyle bir tane tişört, buna bayılıyorum. Şurada bir tane yıldızlı e, ve şunu gösterdim hatta. Ama ooo, on dakika olmuş lan. <laughs> Evet evet. Hemen bir şey yapalım. Şöyle bir tane. Buna bayılıyorum. Üstünde böyle pullar gibi şeyler var. Daha tişört varmış arkadaşlar. Ee, gri bir tane şey var. Şimdi bunu tersine çeviremem. Aha, buna bayılıyorum. Şöyle çok güzel. Bunu giyiyorum. Ha, şuna da bayılıyorum. Böyle Disney. Bu da çok güzel. Evet. Ha, son olarak pembe bir tane eşofman kalmış.
Bir tane de soğan mı?
Evet. Şunu altlarına koyalım. Ne? Hı. Hepsine bir tane koyalım mı şöyle? <laughs> Evet. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle koyduk. Oh. Daha kirlerde vardır ama ne yapacağım? Hmm, bir tane şöyle ceket. Şöyle bir ceket.
Hı. Bu ceketi... Durun bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. O ceket kalsın. Ben onları e, ben gece belki üşüdüğümde kalkıyorum. Üşüdüğümde de kalkıyorum. <laughs> Tamam mı? Kalkıp bunu giyiyorum. Tamam mı? Sonra e, şunu takalım. Ay çıkma. Uy. Tamam mı? Sonra bunu takamıyoruz ama. Ha, taktık arkadaşlar. Bunu buraya geçirdik. Düşmeyin aman. Vallahi. Ya bunları keşke koymasam ya. Abim dolabıma koymuş. Susalım lütfen, susalım lütfen. Yer kalmadı ya. Abimkisine yer kalmadı. Abim tabii su şey taktığı için. Bir şey olmaz, e, şeyler gitti ya. Üç tane. Bir tane gitti, ne üç tanesi. Şunun kolu çıkmış. Aslında ben bunu üste koysam. Bunu üste koyalım. Hı. Tamam mı? Zor şartlarla e, iki ceketi de üste koydum. Şimdi iki çantamı da bunu asacağız. Askıyı geri değiştirdim. Evet, bunu yeni aldım. otuz beş T L'ye. Sizce güzel mi ya? Sence otuz beş T L değer mi? Bana göre değer ya. Çok hoş. Çarşıdan aldık. Bir hafta önce. Hiç takmadım daha. Daha bakın içinde bile duruyor. Kartonu falan içinde duruyor. Üfleyip geri takıyorum. Şimdi şunu şuraya taktık. Şurada bir tane çantammış. Bakalım bir nasılmış. Şöyle bir tane çanta siyah. Bunda yirmi T L aldım. Allah bismillah.
Hadi yok.
Evet. <laughs> Bunlar çok değişik durdu böyle. Tamam tamam doğru. Ay şunlar da varmış. Şey yapsam bekleyin bir. Şunu alsam. Şuna e, kaldırırım. O üstte değil de başka bir yere koyarım ben. Bir tane şey kaldı. O şurada kalsın.
Şu eteği ben arayıp arayıp duruyorum. Bulamazsam ya. Yok ya. Kalsın. Evet. Şimdi size içini göstereyim. Oldu. Evet arkadaşlar. İçi şu. Allah. Üf ya sen git. Heh. İçi arkadaşlar e, şöyle bir şey oldu. Şimdi e, arkasını nasıl göstereceğim? Arkası e, dolu ama karanlıktan gözükmüyor. Şöyle videoyu kapatmadan şöyle kıyafet. Şurada sıkışıklarım falan var. Ee, altı da şöyle oldu. Şöyle üç tane e, kıyafet falan da oldu. Böyle bir sürü. Evet, benim videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güle güle. <laughs>